Şöyle bir proje yapsanız olmaz mı?
Gel oğlum.
Ee, şey, hani hocam siz şeyleri boyatıyorsunuz ya.
Neyleri?
Köprülere.
Tamam.
Bütün çocukları toplayıp herkesin eline bir tane fırça boya verseniz, çocuklar da kendi yaşadıklarını veya istediklerini oraya çizseler daha güzel olmaz mı?
Olur, bir gün yapalım mı?
Ben her yere gittim, hiç böyle proje görmedim.
Tamam, bu projeyi beraber yapalım. Telefonun var mı senin?
Var hocam, siz bana söyleyin.
Güvenli olan bir bölgede bu projeyi biz yapalım beraber.
Baba bir dakika. Mehmet Dönmez'le sohbet edeceğim. A V M'nin orada. Tamam. Hemen geliyorum. Bay bay.
Ver bakayım babayı ver.
Baba dur. Buyurun. Babam.
Volkan Bey merhabalar, nasılsınız? Bu resimleri biz yapalım dedi. Onun projesini uygulayacağız şimdi sizin de müsaadenizle. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Kolay gelsin. Çok sağ olun. Patron biz tanışalım. Direkt konuya girdin sen.
Hocam benim ismim Hakan.
Hakan, benim ismim Mehmet.
Sağ olun hocam.
Hakan, teşekkür ediyoruz fikrin için. Emin ol bu fikri gündeme getir.